Zamanı durduracaklar.
İnsanlar neden kendi mutluluklarını sürekli erteliyor?
Oturup mutluluk maddelerinize baktınız mı? Hangi hayale doğru yürüyüp yürümediğinizi öğreniyorsunuz. Kuantumda da sonsuz olasılıkların kapısı açılıyor. Ne biliyorlarsa kenara koysunlar ve yargısızca dinlesinler.
Ve hep beraber birbirimize ilham oluyoruz. Birbirimize ışık oluyoruz.
Evet. Kuantum alan der ki sende olan dışarı çıkar. Vay be diyor, altmış yaşından beri böyle bir yeteneğim varmış. Nasıl aktive oldu? Öğrenmeye çalışmayın. Sadece hatırlamaya çalışın.
Hatırla.
Çünkü bilgi içimizde.
Herkese selamlar. Sevgili Şebnem Tacigut'la bir aradayız. Araştırmacı, yazar ve kuantumcu, kuantumun Türkiye'de en çok bilinen isimlerinden biri. Canım hocam hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Siz de yüreğime, gönlüme hoş geldiniz.
Hep beraber harika bir canlı yayın olacak, harika bir katkı olacak. İnşallah şimdiden hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyelim, enerjiyi açalım. Canım hocam lütfen bize kendinden biraz bir bahset.
Evet.
Şebnem Tacigut kimdir, ne yapar?
Şebnem Tacigut e, acizane bir kuldur. <laughs> Sokakta gördüğünüz herhangi e, birinden biridir aslında. Hmm, Ama bir farkı var. Yani Şebnem Tacigut'un bir farkı var. Herkesin de kendine has bir farkı var. Bu farkı fark ettiğimde aslında e, ışık tutmaya çalışıyorum. Beni seçenlere, ruhumu görenlere, gönlümü anlayanlara. Kuantum tarafından bu bakış açısını sunmaya çalışıyorum. Çünkü şey çok hoşuma gitti. Özgür bir ruh olduğum için kuantumda da sonsuz olasılıkların kapısı açılıyor e, baktığınız zaman ve her şeyin orada özgürce kendi enerjisine, kendi alanına çekildiğini anlatıyordu. Tam bana göre dedim. E, bu sonsuzluk o, okyanusu, bu sonsuzluk bilgi okyanusu bana çok iyi geldi ve bu konuda da rehberlik etmeye başladım. E, aslında ben de sizler gibi bir sürü yola girdim, çıktım, o yola girdim, bu çıktım. Fakat her şeyin nedenini ve sebebini verdiği için, bu yol bana iyi geldiği için bu yolda devam ediyorum. Kuantum bana nedenin nedenin nedenini veriyor. Neden bu dünyadayım? Neden bu kimlikteyim? Neden bu bedendeyim? Neden istediklerim olmuyor? Neden dualarım kabul olmuyor? Neden hastayım? Neden küskünüm? Neden kırgınım? Tüm nedenleri veriyor. Ama en önemlisi ruhsal ve maddesel dünya dengesine doğru ilerletiyor ki son zamanlarda ben de o kadar çok ruhsal olduğum için maddesel dünyaya dengeleniyoruz hep birlikte.
Bu kadar ruhsal olmanın da iyi olmadığını ya da sadece maddesel olmanın da iyi olmadığını, dengenin ve nötr olmanın ne olduğunu anlatıyor aslına bakarsanız kuantum. Benim de hayatımda herkesin bir hikayesi olduğu gibi benim de bir hikayem var. Kendi kimliğimi ararken düşmek, kalkmak, tekrar kalkmak, tekrar düşmek, sağa gitmek, sola gitmek, bazen geçmişe geri dönmek, bazen ileri gelecekte yaşamak, her bireyin olduğu gibi korkularınızda kaybolmak ya da kaygılarınızın içinden çıkamamak kendi kimlik sorgulamamla beni bu alana taşıdı. Ben de büyük travmalar yaşadım. Ee, iki binli yıllarda büyük bir darp aldım. Aslında kuantumcu olmamın sebebi bir erkekten aldığım büyük bir şiddetle oldu. Ve meğerse aslında benim e, birinin beni dövmesi değilmiş olay, benim kendimi dövmem ve bununla ilgili birine aslında görev vermem. Hani o gün orada olmayabilirdim. O dayağı da yememe, yemeyebilirdim. Yani burada kişi hemen suçluluk duygusuna giriyor. Ben de öyle suçluluk duygusuna girdim ama kuantum suçluluk duygusuna girmemin nedenini de bana gösterdi. Eğer ben o gün o dayağı yemeseydim şu an emin olun karşınızda olmazdım. İki tane çok özel çocuğun halasıyım, otizmli çocuklar. Ee, yani bu dayağın ve iki tane yeğenimin otizmli olması benim daha cesur, daha korkusuz bilgiyi anlatmama vesile oldu. Bir çocuğumuz hiç konuşmuyor on yaşında. Diğer çocuğumuz da gittiği okulda uyumsuzluk gösteriyor. Özel çocuğun aslında özel olmadığını bana anlattı kuantum. Özel çocuğun ailelerinin de özel olmadığını, sorunlarının sorunu olmadığını, sorunları e, o aileye ya da o alana geldiklerinde aslında görevli geldiklerini gösterdi. E, Benim hikayem de böyle bakarsan. Son e, iki bin on sekiz yılından beri de tek başıma bu kuantum yolundayım. Kendi sentezimi, kendi e, tekniklerimi uygulamaktayım. Ondan önce ruhu güzel, kendi güzel e, bir, bir yoldaşım vardı. Şimdi o kendi yolunda, ben kendi yolumda ama anlattığımız konunun özü ikimizin de aynı yere gidiyor kuantum. Yani Türkiye'de iki kişiden biri olmak çok güzel bir duygu.
<laughs> Harika.
Ee, onu da buradan sevgiyle yüreğinden öpüyorum. Videoyu izleyeceğine de eminim. Kocaman öpüldün. Benim canım yoldaşım. Kuantum bambaşka bir dünya Recep. Yani sana her an her şeyin olabileceğini gösteriyor. Ümitsizliği alandan çıkartıyorsun kuantumda. Çaresizliği çıkar, çıkartıyorsun. Ve gözlemlediğinde o alanda, canım hocam, gözlemlediğinde her şeyin değişebileceğini, her şeyin senin bakış açının olduğunu gösteriyor. Yani Allah bize istersek verir, aslında bizi istemiyoruz da geliyor bu olay.
Çok eğleniyoruz biz kuantum alanda, öyle söyleyeyim.
Vallahi harikasın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Zihnimi okuyorsun. Benim zihnimde, kafamda hazırladığım soruları daha sana sormadan bir bir akışla beraber.
<laughs>
Buna işte ortak alanda birbirimizin izniyle kuantum alanımız açıldığı için akış diyoruz.
Evet.
Ortak alanda harika bir akışa geçtin. Tebrik ederiz. Peki hocam şunu sormak istiyorum sana. Sence diyorum insanlar neden kendi mutluluklarını sürekli erteliyor ve bu döngüyü kırmanın en pratik yolu veya yolları nelerdir?
Şöyle diyelim mi? Mutluluk nedir biliyorlar mı acaba? Yani ben kendi e, gençliğime baktığımda mutluluğun sabit bir şey olduğunu ve o sabitlikte insanların yapabildiğini ya da yapamadığını zannediyordum. Halbuki mutluluk öyle bir kavrammış ki herkese göre bu kavram farklılık gösterebiliyormuş ve burada kişinin kendini tanıdığında bu mutluluk kavramlarına e, tek tek bakması gerekiyormuş. Yani bir kediyle birlikte evde yaşamak bir başka biri için mutluluksa o kediden korkmak mutsuzluk oluyor. Yani bütün hayatı zindan olabiliyor o kedi korkusuyla ama diğeri de evinde bir değil üç kedi yaşayan e, yaş- üç kediyle çocuklarım deyip sarılıp yaşayan arkadaşım da var. Yani kişiler burada e, yine çok canım hocam bir hocadan hocadan şimdi piyasada olan e, yüreği güzel hocalardan birinden öğrenmiştim. E, mesela bana şey demişti. Sen hiç kendinle ilgili mutluluk maddelerine baktın mı Şebnem demişti yolum kesiştiğinde. Aynısını da ben de şu anda bizi izleyecek olanlara söylüyorum. Oturup mutluluk maddelerinize baktınız mı? Yani eğer mutsuzluğunuz varsa mutluluk maddelerinizi bilmiyorsunuz ve oradaki hangi inançlarla kendinizi sabitlediğinizi ve o öyle olduğunda mutlu, o öyle olmadığında mutsuz olduğunuzun farkında değilsiniz diye sormak istiyorum. Yani burada kesinlikle oturup üzerlerinde çalışmaları lazım. Ya bazısı için çocuğunun okula gitmesi mutluluktur. Bazısı için çocuğun üniversitede okuması mutluluktur. Bazıları için çocuğunun çalışması mutluluktur. Şimdi burada bakalım çocuğun okula gitmesi mutluluk olan bir kişiyle çocuğun çalışmasının mutluluk olan kişi, iki, iki çocuğa da on sekiz yaşında diyelim. Peki ha- kime göre doğru, kime göre yanlış değil mi? Ya da kime göre mutluluk, kime göre mutsuzluk o zaman? Yani demek ki gerçekten herkesin bir mutluluk kavramı var ve bu kavramı bilmediği için mutluyum ya da mutsuzum diyor. Belki de mutlu farkında değil.
Harikasın hocam. Canım hocam, bir e, kitaplarından lütfen biraz bize bahset.
<laughs>
Enerjileri çok yüksek olan kitaplarından ve bu kitapların içerisinde e, senin için ön- en özel olanı, ve en çok böyle tam nokta atışı bam teli olarak insanların hayatında açılımlar yaratan bölüm veya alanlar nelerdir?
Ya kitaplar.
Canım hocam, anlat bize kitaplarını.
Ben, benim için çok özel olanı ilk kitabım Uyanış Zamanı. Çünkü benim için bir hikayesi var Uyanış Zamanı'nın. Ben bu kitabı yazmayı en büyük hayallerimden biriydi. Zaten yıllar önce e, bu yolculuk yaptığımızda hocalarla karşılaştığımızda da ilk öğrendiğimiz şey işte mutlaka yazın. Ne istiyorsanız yazın. Tezahür ettirme teknikleriydi. Tezahür ettirme tekniklerinde de oturup yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, yazıyorsunuz. Yaz, yazdıkça neyi isteyip istemediğinizi öğreniyorsunuz ya da hangi hayale doğru yürüyüp yürümediğinizi öğreniyorsunuz. Sonra tabii ki bizler aldığımız bu teknikleri daha da geliştirerek daha farklı şekilde veriyoruz bize başvuran sevgili e, ruhtaşlarımıza, danışanlarımıza sevgili Recep Hocam. Ben de yine böyle yazdığım hayallerimin biriydi kitap yazmak ve yazdığım dilek şöyleydi. Sonrasında tabii yıllar sonra baktığımda anladım Recep Hocam. E, öyle bir kitap yazacağım ki insanlara uyan, e, uyanmalarını sağlatacağım. Öyle bir kitap yazacağım ki zamanı durduracaklar. Ve ben sonra anladım ki kitabımın ismini buradan bulmuşum. Uyanış Zamanı. Yani zaten dileğimde yazmışım ben bunu ve kitabımın ismini de bir rüyada bir zil çalıyordu. Böyle yani küçük ziller var ya eski böyle hani evlerimizde gençliğimizde olan zil saat saatler ve zil çalardı böyle böyle ya.
Hı hı.
E, o rüyamda onu gördüm. Aa dedim ki zil çalıyor. Bu bir şeyin zamanını söylüyor. Kitabında tamamen özü uyanış olduğuna göre o zaman benim dedim kitabımın ismi Uyanış Zamanı olsun dedim. Şimdi bu kitap kimse kabul etmedi. Hiç kimse kabul etmedi kitabımı. Dediler ki sen yeni yazarsın. O zaman da tanınmıyoruz tabii.
<laughs>
Yeni yazarsın. E, O zaman sevgili ortamda eğitimleri de daha açmamışız. Hani kendi bilgimizden de korkuyoruz. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Eğitim nasıl olur ya da bu işte eğitim dediğimiz şey yani bu sistem, bu kuantum sistemi, bu program nasıl olur? E, çünkü aldığımız e, bu yolu aldığımız kişilerde hiç hani giriyorlardı e, e, şeye e, o saatte o çalışmaya o programa giriyorlardı. Ne geliyorsa anlatıyorlardı. Bir sistem yoktu yani. Bize bir sistem içinde verilmedi bu. İyi ki de öyle verilmemiş. Kendi sistemimizi kurduk. Ne güzel oldu.
Çok güzel.
E, nasıl yapacağımızı da bilmiyoruz. Kimse beni kabul etmedi. Tanınmam, etmem, kuantum diyoruz. İki bayan ortada. Yani nedir bu kuantum diyorlar, anlamıyorlar, etmiyorlar. Biz de anlatamıyoruz. Yani ileri seviyeden anlatıyoruz olmuyor, alt seviyeden anlatıyoruz olmuyor, ortadan anlatıyoruz olmuyor. Biz de yolda yürüyoruz yani, emekliyoruz. Sonra büyük paralar istenmeye başladı. E, o paraları karşılayacak e, kazançlarımız yok.
E, Zaten büyük e, yayın evleri de kabul etmiyordu bizi. E, Bir yayın evi beni kabul etti. Oradaki bir yazar beni istemediğini, ona rakip olabileceğimi söyledi. Param geri geldi. Hiç unutmam o günü. Yeni açılmış bir yayın evi buldum. O yayın evi de o e, ödediğim paranın yarı fiyatına beni kabul etti. O fiyatı verdim. Hiç unutmuyorum. Yıllar önce yedi bin lira verdim o zaman oraya. Bin adet bastılar. E, dağıtabildikleri kadar dağıttılar. Benim için en çok satılan kitaptır o bin adet Uyanış Zamanı.
Evet.
İşte resmim vardı böyle kenarda. Evde de bir tane var, koydum. Ama o kadar değerli ve o kadar beni zenginliğe götüren bir kitaptır ki bana niye öğretti o uyanış, uyanış Zamanının bin adet satılması sevgili Recep Hocam? E, başı, başarının yüz bin adet ya da elli bin adet ya da beş yüz bin adet satmak olmadığını, başarının yolda yürümek olduğunu, o bin adeti sattırmak olduğunu e, gösterdi. Sonra oradan o bir kitaptan birinin eline ulaşıyor. O da böyle etkin şeyler yazıyor, işte aklına gelenleri paragraf şeklinde yazan ve çok satanlara giren. E, kitabın ismini unuttum ama buradan da şey olmasın. Ne bir Yıldız'dı ismi. Ne bir Yıldız diye bir adam bana Instagram'dan yazdı. Ben dedim ki hocam, hocam, sevgili yazarım. Yani siz çok satanlarsınız. Hani bana yazmışsınız. Keşke bizim kitabımız da sizin gibi yazabilsek ve satılabilir.
<laughs>
Kitabın önüme geldi dedi. Kitabı okudum dedi. Benim dedi yayın evim dedi bir kişisel gelişimci istiyor. Fakat dedi proje kitap istiyorlar dedi. Şimdi ben proje kitap nedir bilmem. Sokaklarda yazmışım kitabı Recep Hocam. E, deniz kenarında sahile bakarken yazmışım. Duygularımı yazmışım. Toparlamışım. İşte bireysel çalışmalarda ne gördüysem o duygunun onu, o duygudan onu diye yazmışım kitabı. Dedim ki proje kitap ne demek? Bilmem ki ben dedim. Dediler ki sana işte şöyle şöyle yazmanı istiyoruz diyecekler. Yani sana konu verecekler. O konuyu da projelendireceksin ve onunla ilgili araştırarak yazman gerekiyor ve onunla ilgili yorumunu katacaksın. Dedim ki yardım edecek kimse var mı? Yok, kimse yardım etmeyecek. Sen yapacaksın bunu. Sen araştıracaksın, sen edeceksin. Sen o zaman da piyasa bu kadar ileri seviyede değildi biliyorsun, şimdi neler neler oluyor. Dedim ki tamam görüşelim. Neresi? Olimpos Yayın Evleri. E dedim ben desteği aradım, beni kabul etmediler. Olimpos Yayın Evlerini aradım. Beni kabul etmediler. Şimdi ben dedim Olimpos Yayın Evleri o zamanın da iyiydi Olimpos. Herkes böyle, herkes oradaydı. Ee, sevgili Destek Yayın Evleri ve Olimpos Yayın Evlerine buradan sevgilerimi iletiyorum. Ee, şimdi de her ikisiyle de görüşebiliyorum. Yani sağ olsun Destek Yayın Evleri de beni de kendi grubuna istedi. Ondan sonra işte Olimpos Yayın Evi bana dedi ki Allah'ı anlatabilir misin kuantumca dedi. Aa, tabii ki anlatırım dedim. Kuantumca Allah bize ne diyor? Bunu anlatır mısın dediler. Ben sizin de, senin dediler uyanış zamanını tekrar çıkaracağız. Ama senden bir kitap istiyoruz. Kitap Allah'ı anlatsın ama kuantumca anlatsın. Yani o zaman dedim ki ayetlerde kuantumca ne anlatılıyor? İşte a- insanlar Allah'ı nereye koyuyorlar hayatlarında? Bir içindeki Allah var, bir de gerçek Allah sistemi var. Dedim ben de bir şeyler öğrenirim, bunu yazarım. Sonra Tevekkül çıktı, Tevekkül kitabım çıktı. Tevekkül kitabım hiç tanınmazken kırk iki bin adet sattı. Hiç unutmuyorum o zamanı.
Çok güzel.
Bu arada da uyanış zamanı tevekkül satılırken yirmi bin adet satıldı. Anka kuşu yaptılar tevekkülü. Bu dedi küllerinden yeniden doğacak dediler.
Hı hı.
Ben aslında tevekkül kitabıyla tanındım. Ama sonra o tevekkülle birlikte uyanış zamanı satıldı. Tevekkül kitabında tabii proje kitap yazmayı bilmeyen Şebnem araştırdıklarını yazdı. Sonra onlara dediler ki bölüm bölüm yapalım. Bölüm bölüm yaptık. Bir kütüphane kitabı oldu. Yani tevekkülde şunu bulurlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bize ne gösterildiyse bu hayatta kendi kimliğimizi hazırlarken ben bölüm bölüm onları yazdım. Her bölüme de evet, araştırmaları koyduk, bilimsel araştırmaları. Her bölüme ayetleri koyduk, her bölüme kuantum koyduk, her bölüme kişi psikolojisini, kişinin bakış açılarını koyduk. Sonrasında tabii ki ben dedim gittim ondan sonra yayını ben bir proje kitap yazmak istiyorum. Var mısınız yok musunuz dedim. Ne yazacağım? Neden bu kadar çok Allah bize hikaye anlatıyor dedim Kur'an-ı Kerim'de. Habire hikaye anlatıyor. Tamam yaşanmış gerçek ama ben neden hikayelerden öğrenmek zorundayım? Bu deneyimlerden benim ne çıkarmamı istiyor? Ben bu hikayeleri araştırıyorum dedim.
<laughs>
Kalbin kıblesinde hikayeler yani Kur'an-ı Kerim'deki tüm hikayeleri yine kuantumca, yine ayetlerle, yine bilimsel, ilimsel olarak kendimce çözmeye çalıştım. En son dedim ki bundan iki yıl önce tüm bunları yaptık ama yani insanların artık bir keşfe çıkması lazım ve kendi kimliklerinde bir sürü hocalar türedi. Bir sürü ben üstadım diyenler var.
Hı hı.
Ee, insanın içsel keşfini yaparken, ya- yaparken diyorum yazarken bir rüya gördüm. Sen hoca da değilsin, üstad da değilsin. Sakın o hataya düşme Şebnem dediler. Sen ancak bir rehber olabilirsin. Yolculukta ellerini tutup hazır olduklarında onlardan ayrılmayı bilecek, özgür bırakacak bir rehber olabilirsin. Yani çok fazla bilgi verip kendine de bağlamaman gerekiyor diye bir e, gece rüyada kanallık aldım. Uykuyla uyku, e, uykuyla uyanıklık arasında. Sonra bunun bir keşif olduğunu gördüm. Zaten kitabın içinde ilk önce hayat koridorunu yazdım. Hayat koridoru geldi.
E, Hayat Koridoru'nu yazarken de kitabın ismi geldi. İnsanın İçsel Keşfi diye. İnsanın içsel keşfinde her şey var. Yani her konu var, e, çalışmalar var, her şey var. Şimdi bana soruyorlar hangi kitabı okumalıyım? İnsanın içsel keşfiyle başlamalısın. Sonra uyanış zamanı, sonra tevekkül, sonra kalbin kıblesi. Uyanış zamanı için şey diyorlar, işte verdiğimiz kuantum drama uygulayıcılık programında, dokuz aylık programımızda e, stajyerin el kitabı diyorlar e, uyanış zamanına.
<laughs>
Ama ileri le- e, level üçe geçtiklerinde de insanın e, hmm, o zaman insanın içsel keşfini anlamış oluyorlar ve tevekküle ve kalbin kıblesini okuyorlar. Ben tüm kitaplarımı şöyle söylüyorum. E, lütfen altını çizerek okuyun. Oradaki e, editörler değiştirmemeye çalıştı. Çoğu yeri değiştirtmemeye çalıştım. Anlamları gidiyordu. Anlatmak istediklerim gidiyordu. Çünkü ben ancak görerek anlayan biriyim. Kitapları okuduğumda ben de anlamıyorum. Mesela sizler, sizin gibi yüreği güzel sevgili hocaların videolarını izliyorum sabaha kadar.
Eyvallah. Hep beraber.
Yani gözüm kapalı uyurken bile bakış açılarına nötr bakmayı ben bu şekilde öğrendim. Yani işte en iyi ben bilirim kuantumu asla demiyorum. Kuantum benim asla diyemem. Çünkü Allah'ın e, yarattığı şeye vesile oluyoruz. Kiracıyız biz. Anlatırken Şebnemce anlatıyoruz. Recep de öyle.
Bravo.
Re- Recepçe anlatmaya çalışıyor. Vesile oluyor. Hiçbir şey bizim değil. Ve bu, bu bizim olmaması bana yargısızlığı, tabii ki ben de insanım, şaşarım, beşerim ve buralarda o nefsimi görebiliyorum. Yargısızca dinlemeyi öğrendim. Yani e, sevgili Recep Hocam'ı yıllardır dinliyorum. E, yıllardır bir şekilde sevgiyle kenarda duruyorum böyle.
<laughs> Bir mukabele.
E, onun o yüreğinin sevgisini görüyorum. E, tabii benim için de kötü konuşanlar olmuştur.
Bir mukabele hocam.
Recep Hoca için de kötü konuşanlar olmuştur.
Çok. Herkes için.
İşte orada o özden görebilmek, bilgiyi almak da öyle. Yani ben işte sizin kaşınızı beğenmem ya da işte bu saçınızı beğenmem ya da orada kürklemişsinizdir. Nasıl hoca kürkler demem. Bana vereceği bilgiye bakarım. E, mesela ben de Access'i aldım ama yarıda bıraktım. Ben de Teta'yı aldım, yarıda bıraktım. E, bana mesela uymadı. Geldi Recep Hoca'ya uydu. Recep Hoca'nın önünde saygıyla eğilmeyi bir hoca olarak bilmemiz gerekiyor.
İnşallah.
Ben öyle davranıyorum ve hiç bilmediğim, bilmiyormuşum gibi dinliyorum diğer hocaların videolarını. Hiç anlamıyormuşum gibi. Eğer ben anlıyorum, biliyorum gibi davranırsam bilgiyi alamayacağımı da biliyorum. Lütfen e, mesela e, saygıyla önünde eğiliyorum sevgili Recep Özer'in. Neden?
E, başka hocaları kendi danışanlarına gösterebiliyor korkusuzca. Halbuki öyle bir zamandayız ki biraz önce onu söyleyecektim. İki saatlik eğitim alıp ben hocayım, üstadım diye çıkıyorlar. İşte en büyük yanılgı burada. Yılların emeğini vermişiz. Ücretli ya da ücretsiz bir sürü vakka görmüşüz. Ve bazen gönül işleri yapmışız. İşimizin hem maddi manevi zekatını vermişiz. Hani buralara gel- gelirken e, çok düştük kalktık. Elimizden tutan oldu, tutmayan oldu. Tutmayanlara da teşekkür ediyoruz. Çünkü rehberlikleri tutmamakla ilgiliydi. Rehberlere, rehberlikleri bizim ayağımıza çelme çakmakla ilgiliydi. Çünkü çakmasalardı biz ayakta duramazdık, dimdik duramazdık.
Görevleri görevleri oydu. Görevleri de yerine getirdiler, gittiler.
Görevleri oydu. Her şeyin ilahi planda yeri vardı.
Vazifeliler. Tabii. Tabii.
Ee, onun için şunu söyleyeceğim aslında.
Harika.
Kitapları da olsun, e, videoları da olsun, verdiğimiz, anlattığımız şeyleri de olsun. Ne biliyorlarsa kenara koysunlar ve yargısızca dinlesinler. Ben öyle yapıyorum.
Harika.
Ben demiyorum yani bunu aldım, bunu biliyorum diyerek dinlemiyorum ve dinliyorum da diyorum. Bakın ben sabahlara kadar video dinliyorum. Hatta uyurken de dinliyorum. Bazen uyanıyorum, aa ne güzel anlatıyor diyorum. Oturuyorum bir su içip devam ediyorum. E, bunu yaparlarsa hani dedin ya yani en can alıcı şey nedir diye yargısız olmak. Ben kitapları yazarken evet nefsimi terbiye öğre- öğrettim de diyemem.
Yargısız ve bakış açısız bir şekilde. Harika.
Hala öğreniyoruz. Neyiz ki yani?
Yolculuk devam.
<laughs> Evet.
Harika. Yolculuk devam. Ne kadar çok yargısız ve bakış açısız olursak işte o kadar alıp kabul edebiliyoruz.
Her zaman.
Her öğreti, her sistem herkese akmak zorunda değil. Hepimizin fıtratı başka, yaratılışı başka, yaşam yolu bambaşka. İşte orada akanlar üzerinden dediğin gibi Şebnemce, Recepçe zaten kendi enerjimizi robot gibi değil. Bizce de Yaradan'ın bizden o akıttığı enerjiyle de diğerlerine akıyor. Hep beraber birbirimize ilham oluyoruz. Birbirimize ışık oluyoruz.
Evet.
Şükürler olsun, bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi kuantum teknikleriyle, yani sizin bu tekniklerle insanların sen imkansız gördükleri bir sürü mucizeye şahit olmuşsundur. Bunların içinden en vurucu olarak bize söyleyebileceklerin mucizeler nelerdir?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yani şey yapıyorlar bizde, sen de iyi bilirsin. Bir yere koyuyorlar, otorite yapıyorlar, idol yapıyorlar. Hayır. Kuantum alan der ki sende olan dışarı çıkar, sende olan dışarı çıkar. Biz buraya kapalı D N A'mızda kapalı bilgiyle, D N A'mızda kapalı mucizelerle, kapalı yeteneklerle geliyoruz. Sadece yolda yürürken biz bunları ortaya çıkartıyoruz. Çünkü en iyi ben çıkartırım, en iyi ben yaparım sözüyle geldiğimiz için ilahi sisteme verilen söz bu. Yüce Allah'a verilen söz bu. Şimdi kuantumda bir mucize yaratıyormuşuz gibi gözüküyor ve bizi de farklı bir işte bilinçaltı okumasını öğretiyorsunuz. Ya bilinçaltı okumasını zaten biliyorsun sen. Ben sadece bunu E, sana gösteriyorum ve aktif oluyor. Yani sen de o frekans olmasa yapamazsın ki.
Evet.
Birincisi bunu söylemek istedim. Geliyorlar mesela işte e, level bir programına işte yüz kişilik sınıfa giriyorsunuz. üç günde bilinçaltı okuyabiliyorlar. Ya sen senin yanında oluyor işte. Yok, benim yanımda değil.
Hı hı.
Orada bir topluluk enerjisi var, frekansı var ve giriyorsun. Niyetimiz belli. Ben sadece yolu öğrendim. Yolu. Ben yolu öğrenmek istedim. Mesela şimdi Access'in sorularına hayranım. Soru sorunca alan açılıyor ya.
<laughs> Çok,
Hayranım yani o soru sistemine. Ben dedim en iyisi onu kullanayım dedim. Onu da kendimce yorumlayarak kullan.
çok güzel.
Şimdi ben mesela e, yıllarını vermiş Recep Hoca. Access'te şimdi bize bir soru sorsun. Ben ben bunu mesela kuantumcusuyum. Kuantum alanda işler. O Access'te işletir bunu. Yani çünkü bilgisi o, tecrübesi o, deneyimi o. Benim de kuantumda deneyimim olduğu için onun için bilinçaltı şak diye okuyabiliyorlar. Vay be diyor, altmış yaşından beri böyle bir yeteneğim varmış. Nasıl aktif oldu? E çünkü alana alandayız birlikte. Alan açıldı.
Harika.
Niyetin net olduğu için ve iznin de olduğu için duru biliş, duru görüş, duru hissediş, duru anlayış oluyor. E her şeyde frekans olduğu için bir kişi bile dünyayı değiştirebilir. Ben sana bilimsel ve ilimsel tarafıyla orada gösteriyorum, kanıtlayabiliyorum. E, otomatikman sen de yeteneğini izin vermiş oluyorsun ve aktive ediyorsun. Yani tabii ki bunun özel e, teknikleri ve özel bir çalışmaları mevcut. O üç gün birlikte yapıyoruz seninle bunu. E, öylelikle de şunu söylüyorum son bir aydır da. Öğrenmenin kelime anlamına baktınız mı? Öğürmek değil mi? Öğürüyorsun yani. Öğürüyorsun.
İçeride olanı.
Öğürdükçe negatifler çıkıyor ve senin için de zaten öğrenmiş tarafın, bilen tarafın, olan tarafın ortaya çıkıyor. Diyorum ki ben öğrenmeye çalışmayın. Sadece hatırlamaya çalışın.
Hatırla.
Çünkü bilgi içimizde.
Harikasın. Zaten bütün öğretiler ne diyor? Hatırla, hatırla, hatırla. Sen bilerek geldin. Sadece unuttun.
Evet.
Oyun böyle kuruldu. Bütün bu sistemlerde hatırlatıcı. E, bu soruya da zaten en güzel cevabım bu oldu. Aynı anda yüz kişinin bulunduğu bir alanda birkaç gün içerisinde e, herkesin bilinçaltı okumalarını yapabilmeyi hatırlaması. İzleyenlerimize bu yayının hediyesi olarak bir yaşam şifresi, sana akan yaşam yolculuklarına en kalbinin böyle derin yerlerinden akan e, birkaç cümleni, ne akıyorsa pratik aracını veya bir yönlendirmeni alıp kabul etmek isteriz.
Tamam.
Son olarak.
O zaman ben yaptığım bir şeyi anlatayım onlara. Ben her sabah uyandığımda önce kendime selam selam sevgili Şebnem. Bugün seninle acaba hangi oyunların içinde keyif alacağız? Ve bugün dün önceki dün önceki yani dündeki Şebnem'i bırakıp bugün yepyeni yeniden yeni bir Şebnem nasıl yaratabileceğiz sorusunu soruyorum.
Ay maşallah.
Yani kendimce böyle böyle ayarladım bu işi. İlk defa da hani, evet.
Harika bir soru, harika enerji.
Ve yeni bir Şebnem yaratmak. Yani dünkü Şebnem'den öğretiyi alıp sentezleyip bugün yeniden yepyeni dünkü Şebnem'den daha iyi bir Şebnem yaratmaya niyet ediyorum ve soruda bırakıyorum kendimi. Sonrasında bugün alanımda karşılaştığım ya karşılaşacağım, hissettiğim, hissetmediğim, bildiğim, bilmediğim, farkında olduğum, olmadığım, anladığım, anlamadığım her alanda, enerjisel boyutta, bedensel boyutta, maddesel boyutta, duygusal boyutta, her boyutta bilinçli gözlem halinde tanıklık ve şahitlik programımı aktive ederek yaşadığım her nefesi onurlandırmaya niyet ediyorum diyerek evimden çıkıyorum. E, bunu bir denesinler isterim. Bana çok iyi geliyor ve hiçbir yerde okumadım bugüne kadar bunları. Kendi araştırmalarımla buldum. E, sözlü olarak tanıklık ve şahitliği bilinçli gözlem halinde açtığınızda işte birinin parası çalınıyor.
<laughs>
Sizin paranızın çalınmasına gerek olmuyor aynı acıyı hissedip öğretiyi almak. Aynı acıyı da hissetmiyorsunuz. Otomatikman öğreti enerjitik alanınızda aktive oluyor. Ya da biri üzülürken e, bilinçli gözlem halinde burada tanıklık ve şahitlik programımı aktive ediyorum dediğinizde o üzüntüyü anlıyorsunuz ve aynı üzüntüyü yaşamanıza gerek kalmıyor. Ben böyle bir şifreler buldum kendimle ve onların da yapmalarını iki bin yirmi beş yılı için önermekteyim.
Harikasın hocam. Harikasın.
<laughs>
Aynen, bu yayının da hediyesi bu oldu. Canım hocam, varlığına sonsuz şükran.
Evet,
Enerjisi çok yüksek, çok katkı dolu bir yayın oldu. İnşallah ihtiyacı olan ve katkı talep eden herkese de en iyi, en yüce şekilde ulaşsın. Yeniden buluşalım, buraya bu enerjiyi koyalım. Hepimize katkı olsun, varlığına sonsuz şükran.
evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Diyorum ki ruhum ruhunuzu onaylıyor. Ruhunuzun da ruhumu onayladığını bildiğim için bu güzel adamın, bu can hocanın o güzel kalbinden sizlere bugün sevgi köprüleri kurarak selam selam dedik. Yine buluşacağız.